Bugün 17 Mayıs Pazar, saat 3'ü çeyrek geçiyor. Şöyle biraz gezelim. Geçen birisi devamlı Hürriyet Caddesi'nden çekim yapıyorsun, Karabük sadece Hürriyet Caddesi'nden ibaret değil demişti. O zaman bugün Hürriyet Caddesi'nden çekim yapmayalım. Nereye gidelim? Sizi başka bir yere getireceğim. Biliyorsunuz bugün 65 yaş üstü için sokağa çıkma izni var. Ve 65 yaş üstü amcalarımız şu anda sokakta oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Nasılsınız bey amca?
İyi.
Nasıl 65 yaş üstü sokağa çıkma izni var? Neler söyleyeceksin?
Millet sokakta işte.
Peki şimdiye kadar hiç sokağa çıkmamıştınız. Neler düşünüyorsun?
Ben çalışıyorum.
Çalışıyor musun? Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben emekliyim.
Efendim?
Emekliyim.
Emeklisin.
Memnun musun yani sokağa
Memnun musun sokağa çıktığın için?
Ben yaş tutmaya kadar 65'ten aşağıda.
Yaş tutmuyor. Tamam. Bey amca sen nasılsın? İyi misin?
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Peki neler söyleyeceksin sokağa çıkma yasağı konusunda?
Çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi bu iş.
Peki sıcaklar var şu an. Neler düşünüyorsun?
Olsun, onu çekeceğiz o kadar şeyi.
O kadar çekeceğiz.
O çekeceğiz. Fakat bu takdir iyi.
Yaz yazlığını bilecek, kış kışlığını bilecek.
Evet. Siz nerede oturuyorsunuz?
Ben Yeni Mahalle, Çam dibinde.
Gezmeye çıktınız öyle.
Ha, gezdim.
Devlet düşünüyor bizi, biz de devlet düşüneceğiz.
Devlet sizi düşünüyor. Oldu.
Evet, biz de devlet düşüneceğiz.
Tamam.
Şimdi haftayı 2 güne çıkaracak.
Teşekkür ederim. 65 yaş üstü izin, sokağa çıkma izni ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Haftası da izin verecek.
Ne söyleyeyim hocam ben?
Bir de
Ne demiş? Ulul emre itaat. Devlet ne derse ona itaat edeceğim mecbur.
Mecbur.
81 vilayette sokağa çıkma yasağı.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Bir şey söyleyemem, hastayım.
Hastasınız. Geçmiş olsun. Hürriyet Caddesi sadece Karabük'ten ibaret değil demişti bir yorumda. Evet, sizi Ankara Caddesi'ne getirmek istiyorum. Abi bu arada trafik burada bayağı vahim bir durumda.
Hemen parantez içerisinde şunu söyleyelim. Yıllardır bu devlet demir yollarının arazisi atıl vaziyette duruyor. Şehir merkezinde, kent merkezinde diyelim Türkçesiyle. Karabük Belediyesi Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bu üst geçitte düzenleme yapıyor. Çünkü yaya yolu çok küçüktü. Burası Zonguldak Caddesi. Hemen arka taraf Ankara Caddesi ve karşımızda battı çıktı. İstikametimiz Ankara Caddesi. Ankara Caddesi'nde ne var ne yok bakacağız. Şuradan bir yerden geçiş vardı herhalde. Allah Allah. Ne dedi, bana mı dedi? Yo. Anlayamadım ki. Zonguldak Caddesi ile Ankara Caddesi arasındaki pasajdayız. Tabii bugün pazar. Berber açık. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
65 yaş üstü amcalar geziyor. Neler söyleyeceksin amca?
Ne yapalım? O felekten bir gün çalıyoruz.
Felekten bir gün çalıyorsunuz.
Ha.
Sosyal mesafeye dikkat edin.
Tamam.
İyi günler. Felekten bir gün çalıyoruz dedi. Genelde karşılaştığım kişiler ak saçlılar. Bu arada hissedilen sıcaklık 36 derece yazıyordu en son baktığımda. Şimdi tahminim herhalde 37 vardır. Şurada bir yoğunluk var. Oraya gidelim. Meşhur site sinemasının önündeyiz. Site sineması mı kaldı diyenler olabilir de gençler bilmeyebilir.
Yoğunluk derken tren geçidi var burada. Tren geçtiği için diyeyim abi. Kardemir İşçi Servisi. Evet. Vardiya değişimi. Ankara Caddesi ile şöyle gösterelim. Kardemir'e giden yol ve kent merkezi. Şurada Karabük'ten ayrılan sanat değerleri panosu var. Saygıyla anmak için şöyle bir bakalım. En son rahmetli olan Avni Cinazoğlu'nun ismi oraya eklenmiş. Tanıdığım birçok isim var burada. Şurada güzel bir söz. Efendiler, hepiniz mebus olabilirsiniz. Vekil olabilirsiniz. Hatta Cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Fakat sanatkar olamazsınız. Mustafa Kemal Atatürk. Buradan Tahsin Şentürk abime selamlar. Remzi Tüfekçi ve Mustafa Yanık ağabeylerime Allah'tan rahmet dilerim. Ankara Caddesi'nden Albay Karaoğlanoğlu Caddesi'ne geldik. Bilmeyenler vardır. Burada Bitli var. Ondan sonra bir de köylü var. Ya isim olarak halk dilinde öyle isim. Başka bir şey söylemeyeyim. Buralarda 65 yaş amcamla teyzem gidiyor. Gölgeden gidiyorlar, zor yürüyorlar. Buraya kadar gelmişken kent meydanına bakalım. Kimse var mı? Hasan abi nasılsın? 65 yaş üstü teyzem ve ileride bir amca yatıyor.
Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Şimdiye kadar hiç Suriyeli görmedim. Daha önce buralar hep Suriyeli dolurdu. Hiç görmedim. Yok. Boş. Sadece güvercinler var. Bir hayvansever de güvercinlere yem atmış. Biraz önce söylediğim sözü geri alayım. Hiç Suriyeliler denk gelmedi demiştim. Sanırım gerçek değilmiş. Bilmiyorum. Suriyeli mi değil mi belli olmuyor. Buralara hep park yasak.